Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğum günüme gelen hediyelerimizi hemen gösteriyorum. Burada babam aldı bunu. En sevdiğim takımı almış, yani seti almış, çok bayıldım. Şu kolye, şunla şu küpe, şu da yüzük, şu da bileklik. Şuna bakar mısınız? Kalpli kalpli çıkar. Şunu da öğretmenim aldı. Şu son kapağa bakar mısınız? Çok tatlı. Ayna. Şunu arkadaşım aldı. Ortada bir tane daha vardı. Onu şu anda kullanıyorum. Şöyle şunu da tatlılığı peki. <gasps> Ha, çok güzeller. Şunu tabii de kuzenim aldı. Bu da ayna. Bu da unicornlu ayna. Pastama benziyor. Pastam da aslında unicornluydu. Şunu da yine bir arkadaşım aldı. Şöyle bir defter. Hayallerin peşinden git. Hayallerinin peşinden git yazıyor şurada. Şöyle. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Bunu pazartesi okula götüreceğim. Bay bay.